Kurban Bayramı'na maalesef ki son derece buruk, son derece üzüntülü bir haberle başladı. Bütün memleket için, Manisalılar için, Egeliler için ve Türkiye'nin bütün vatandaşları için son derece üzüntülü bir haberle karşıladık bayramı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek evinde geçirmiş olduğu talihsiz bir kaza sonucu şu an Manisa'da hastanede hala da tedavi görmekte. Türkiye'nin her yerinden, Ege'nin her yerinden bütün vatandaşlar, bütün yurttaşların şu an duası Ferdi Başkanımızla. Bizler de ona destek olmak, ailesine destek olabilmek için bugün burada Manisa'dayız. İnanıyorum ki yaptığı iyilikler, vatandaşlara ettiği güzel hizmetler ve aldığı duaların karşılığı Ferdi Başkanımızın sağlığa kavuşmasıyla sonuçlanacak. Bizler inancımızı, umudumuzu ve buradaki ona dualarımızı göndererek umudumuzu diri tutuyoruz. İnşallah en kısa zamanda Ferdi Başkanımız hem ailesine, hem çocuklarına, hem sevdiklerine, hem de Manisa'nın bütün değerli hemşerilerine hizmet etmeye devam edecek. Görevinin başına en kısa zamanda geri dönecek. Kendisine Allah'tan acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve en kısa zamanda aramıza dönmesi için dualarımızı kendisine iletiyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun.